Bugün sizlere dün aldığım şeyi göstereceğim. Sesi biraz kısayım. Ee, böyle bu destansı bir şey arkadaşlar. Ee, şimdi Livik oyunumuza geçeceğiz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, Livik'i çok seviyorum çünkü elli kişi ve çok güzel. Harita da küçük zaten. Acaba sence video kaç dakika sürecek? Oo, bizim takımda bir tane üstün başarı var. Severiz. Oyunu azıcık kastı, tamam. Dur dur dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar şimdi bakın, bu duvarı kesip burayı her yeri çıkartacağım. Du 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 du. Tabii ki de bunu yapacağım. Ama maç başladığı için yapamıyorum. No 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 no. Adamlar üstün başarı ya. Uf. Ama biz daha iyi oynuyoruz. Tabii ki de biz hiçbir şeyden korkmayız Allah dışında. Hadi başlayalım. Atladık. Hadi. Du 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 du. Du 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 du. Burada sesleri bakayım da. Uzi buldum, çok iyi. Üç buldum, çok iyi. Ama Uzi'yi takamıyoruz hiç. U M P'yi alırım. Yukarı çıkayım, belki biri var. Bu arada arkadaşlar e, bölgede dokuz oyuncu var.
Watch out!
Nerede o, nerede o? Geldim. Yavaş yavaş. Hayır. Sağdan sağdan.
Şimdi bunlar nerede? Şunu kapatayım da. Hayır. Gördüm bu arada. Lan sen nereden çıktın? Hayır, şunu öldürmem lazım. Şimdi çekmem lazım. Adam şuradan gelecek kesin. Aha, onu öldürdü zaten o.
Awesome.
Geldim. Arkadaşlar ne oluyor burada? Hayır. O adamın yerini göstersem kendimi gösterdim.
Watch out!
Oğlum yardım etsenize. üç numara gel. üç numara gel. Arkadaşlar bu arada e, yavaş konuşuyorum çünkü gece oldu, komşular falan. Oğlum bunu beni kurtarmayacak, öldü, ölüme terk etti. Mert Eren B L T altmış altı. Dışarıda yine köpekler hu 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 diye bağırışıyor. Midstein'e mi gitsem acaba? Çok merak ediyorum şu an. Krebs'e gidelim hadi. Ne olur ne olur ne olur ne olmaz işte. Krebs'ten arkadaşlar bu arada bulut çıkıyor. Dışarıda köpekler ne yapıyor sorması ayıp. Hakikaten tabancasında var ya. Artık beni hiç kimse durduramaz. Ha, İlk önce beni şey yap, ölüme terk et, sonra da yardım iste. Sana yardım ederler. Hmm, İkisini de Mert Eren öldürdü. Havalar bayağı soğudu ha. Aha. Hayır. Bir dakika, sen nereye gidiyorsun? Hayırdır agam? Senin kardan adam yapayım mı ben? Bir dakika, yanlış yer. Yine yapamıyorum işte. En azından ben seni öldürürüm. Hadi lobi. Bu da botmuş zaten aga.
Alırım. Ben onu zaten şey sandım. Gerçek adam sandım. Şurayı bayağı büyüteceğim. Bum, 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 bum. Yapamıyormuşuz ha, tamam, bu kadar da yeter. Şimdi buradan hangi arabayı seçelim? Şu an bize bence şey lazım aga. Canavar kamyon lazım. Hadi selamun aleyküm. Çıkardık arabamızı. Tabii ki de bir milyon dolar ödedik. Bakın mesela bunu istesem yine burada varmış. Bu bot mu şimdi?
Marked a location.
Onu kardan adam yapacağım botsa. Bot değil herhalde o. Hayır. Görev var da bunu. Aa, ben de kendim kardan adam yaptım yanlışlıkla. Gel buraya gel. Hadi lobi. Az da botu ölüyorum ben. Şuradan araba geçti, kaçmam lazım. Ama bir tane görev vardı, ben görmüştüm onu. Ama şimdi kaçmam lazım. Arabaları inşallah sesim duymamıştır. Kaç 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 kaç. İnşallah şuradan bir şey çıkar. Ama ben parayı ne yapayım? Bana şey lazım, kit lazım bana ya. Öleceğim şimdi. Ama şurada sargı bezi iki saat iki milyon saat bağlayacağız. Bir tane araba gördüm, onlar iki kişiydi. Onlar bot değil herhalde. Bot olmaları bir şey fark etmiyor yani. Neyse, biz şu an neyin kafasını yaşıyoruz? Benim canım az oldu, ben canım. Öyle. Enerji içeriği daha çok az veriyormuş lan bayağı. Yine de batıralım. Elini, elini, eline al yüzünü kaldır yüzünü. Şuradan tek sıkıyor. Elini, elini, eline al yüzünü. Elini al yüzünü.
Ot yemezsek olmaz. Elini el, eline al yüzünü. Arkadaşlar bakın, abone olmadığınız için benim araba desenim yok. Abone olsaydınız ne olacaktı? Benim de araba desenim olacaktı. Bakın Barışçı'ya, adamda araba deseni kaynıyor. Neden? beş milyon abonesi var çünkü. Biz niye olamıyoruz? Olabiliriz. O kim lan? Benden kaçar mı hiç? Şurada birisi yatıyordu ama. Onu kaçırdım. Gördüm. Benim yanıma mı geliyor? Yanıma gelmesin oğlum.
Help!
Şunu var ya öldürdüm bak.
Please recall me. Got it.
Acaba kurtarsam mı bilmiyorum. Kanka seni kurtaracağım diye inşallah ben de ölmem. İnşallah beni görmemiştir. Aha! Baydım lan ikisini. Oğlum böyle bir arkalamak yok lan. Adamları çok iyi arkaladım. Adil intikam. Of of of. Bunlar kaç kişi lan? Bomba deneyeceğim ama o da bana açık. Lan benimki nasıl?
Ne? Oha, bunlar kaç kişi? Adamı öldürecektim adamı da. Onun başka arkadaşı varmış. Ölmedim bunu. Neyse ya, sıkıntı yok. İyi maç çıkardığımızı düşünüyorum. beş yaşımız var. Adi intikam da aldık. Yani. Arkadaşlar siz de maçımı beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yani adi intikam falan aldık yani. Onları aldığımız da büyük bir başarı. Arkadaşımızın intikamı bizde bizde kalmaz. Adi intikam böyle yediririz biz işte. O C'miz yok. Aa, başarım gelmiş, bizim haberimiz yok. Bakın işte dediğim başarım bu. Bir de bu var ama bu çok zor. iki bin yani şurada ben şuraya kadar gelirsem üstün başarı alayım. Ama işte çok da başarımımız yok. Arkadaşlar dua edin de gelsin. Buz diyarı bekliyoruz. Hadi buz diyarı, buz diyarı. Hadi. Güzel bir şey hadi. Arkadaşlar. Hadi. Devam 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 devam. Hadi bir tane daha hadi. Ama biraz kasmıyor mu yani? Ne kasınca bir şey geliyor? Ayakkabı mı geliyor kasınca? Arkadaşlar ip olduk. Arkadaşımız gelmiş. Bir dakika, R P'miz kaç? Oo, yeni şey aldık. Aa, bunu takarım lan ben. Güzel ha. Paraşütte, paraşüt şeyi de aldık. Buradan da on başarım. Oo, buradan da şunu aldık. Yani iyiyiz ha. iki bin puanımız oldu. Şimdi arkadaşlar hmm, ne yapabiliriz? İki tane şundan harcayalım bence. Beğeni göndermek zor geliyor bana. Ya paraşütümüzü açalım. Paraşüt. Paraşüt. Aga bence çok iyi ya. Bu arada arkadaşlar artık Yağız çağırdı diye demiyorum. Ee, artık e, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.